kara gölgesi Tanrı dağlarında yankılanır özgürlük nefesi Sessizlik biter uyan ey Türk'ün yiğidi Kürşat'ın kırk çerisi göklerden iner izi Uygur kardeş esir kamplarda zincir Türkiye esaret haram kanar yürek yanar bir Kür doğdukür, yükseliriz göklere biz Esaret zehir içmeyiz Kırmayız diz Mavi şafakta güneş Türkistan'da parlar Gök Türk'ün kanı akar sen hala sarsın Yiğitler kükler dağlar ses olur yankılanır Baş eğmez Türk kalkın özgürlük narası atılır Kanlar çalar Ey Zalim Bilge Kağan'dan irfan Yola Çarufka Alper Tungadan Nara Savaş tutuşur bıçkın Mete Han'ın oku keskin edetik defideler Attilan'ın kılıcıyla zulmün kalbi keser Kumin Kağan'dan miras Hürriyet andır Bozkır'ın evlatları Birleşir Türk'ün canı Tanrı dağlarından iner Özgürlük sevdası Türkistan uğruna can verir Biter karanlık yası Ey Türk budun Ey Bozkır'ın asil Soyları haykırın gökleri Hürriyet ateşi yanar sonsuzluk ecesiyle Hür doğduk, hür öleceğiz göklerde izimiz Türk'ün onuru sönmez ebedi sözümüz Doğu Türkistan kalbimizde mavi bir düş Özgürlük ateşiyle parlar Asla yere düşmez Türk diyorsanız biz de Türk'yiz Bizim bu damarlarımızda Afgan kan Türk kanıdır. Dinimiz İslam. Alhamdülillah Elhamdülillah bizim Müslümanız bir kere namusunuz olsa biz doğdum ki tanrı kişi sizin Kalp kardeşin ve din kardeşin sizin Bin kere namus olsun